Herkese merhaba. Tacirler Yatırım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir bayram tatilinden sonra biliyorsunuz hafta sonu yaşanan gelişmelerle Orta Doğu'da yeni bir krizimiz oldu ve halen de etkileri devam ediyor. Serhan Bey ile hem bu konuyu hem de Borsa İstanbul'a olan etkisini ve beklentilerimize ne gibi değişiklikler yaşanabilir bu konuda görüşlerini alacağız. Serhan Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? İran-İsrail gerilimi Borsa İstanbul'a nasıl bir etkide bulunur sizce?
Evet, öncelikle ben bizi izleyen herkesin geçmiş bayramını kutluyorum. Umarım herkes sevdikleriyle beraber güzel bir bayram tatili geçirmiştir, dinlenmiştir. İyice yeni haftaya bu stresli gündeme de hazır bir şekilde işinin başına ve piyasaların da başına yine gelmiştir.
Biz de umuyoruz.
Şimdi bu İran-İsrail gerilimi aslında Kasım ayında, 6 Kasım'daydı zannedersem ilk işte İsrail-Hamas arasındaki çatışmanın başlaması. O günden beri tırmanan bir durum söz konusu. Ama hiç İran'ın kendi topraklarından İsrail'e yönelik bir füze saldırısı olabileceği tabii piyasa senaryoları içerisinde de yoktu ama bayram tatilindeyken biz Cuma günü, Perşembe ve Cuma günü bu konuda çok tırmanan bir stres karşılıklı açıklamalar ve Cumartesi günü de bu saldırının fiilen yapıldığını gördük. Pazar günü ise İran hani biz yapacağımızı yaptık, bizim için şimdilik konu kapandı diye bir açıklama yaptı. İsrail Savaş Kabinesi önce toplandı ve bir cevap vermeme kararı aldılar. Daha sonra dün tekrar toplantılar öğleden sonra ve İran'a bir cevap verileceği kararı çıktı bu sefer. Muhtemelen içeriden böyle bir baskı geldi çünkü. Fakat tabii hava kuvvetleri vesaire de İsrail'in hazırlık yaptığını bildirdi. Ama ne zaman böyle bir karşı atak olacak ya da İran buna eğer olursa anında cevap veririz dedi, nasıl bir cevap verecek? Bunları tabii bilmiyoruz ve bu bilinmeyen her şey bir belirsizlik unsuru ve yakın coğrafyamızda ki bize yakın olmasa da yani dünyanın öbür ucundaki Amerika piyasalarını bile etkileyen bir konu bu. Dolayısıyla da hani bu gelişmeler tabii ki önemli bir stres faktörü. Kötü bir zamanlamayla oldu açıkçası bütün bunlar çünkü bayram öncesinde çok güçlü bir piyasa vardı ama bayram sonrasında böyle bir gündemle geldik ve bunun Borsa İstanbul üstünde yarattığı baskıyı da hem dün hem bugün izliyoruz. Değerlemeler açısından, şirketlerin faaliyetleri, karlılıkları açısından tabii şu anda hemen analiz edip de rakamlara dökebileceğimiz bir işte hedef fiyatları, değerlemeleri borsaya şu kadar etkiler gibi bir hesap yapmak mümkün değil. Bu gerilimin ne kadar süreceği, ne kadar tırmanacağıyla ilgili ama belli ki biz önümüzdeki birkaç günü daha bu sıcak gündemi takip ederek geçireceğiz ve bu dönemde de borsa için maalesef zayıf bir dönem yaşanabilir.
Bahsettiniz tabii ki bayram öncesi sert bir yükseliş gördük. Hem de gözlemlediğimizde önemli bir para girişi vardı. Sizce bu uzun bayram tatiline rağmen bu pozisyonlar neyin göstergesi? Neden bu öyle bir pozisyon alındı ve sizce hala korunan pozisyonlar var mı bu çerçevede?
Bayramdan önceki 1,5 günlük işlem günü dahil olmak üzere ve ondan önceki haftada biz yayında da yine paylaşmıştık piyasaların güçlü bir görünümle bayram tatiline doğru yöneldiğini. Perşembe ve Cuma günü 4 günde %9'un üstünde yükselen bir Borsa İstanbul vardı. 8700'den 9800'e kadar 900 puana yakın tırmanan oldukça güçlü bir piyasa izledik. Bu dönemde evet 6 milyar liraya yakın da para girişi vardı. Yani ilk 5 kurum bazında yerli ve yabancı dahil olmak üzere baktığımızda ilk 5 kurum bazında oldukça güçlü bir para girişi de vardı ama dün 1,5 milyar liraya yakında çıkış gördük haftanın ilk işlem günü itibariyle. Bugün de piyasa zayıf, biraz daha satış baskısı ağır. Ama alınan pozisyonların önemli oranda korunduğunu, bu pozisyonların ortalama maliyetinin de 9300-9400 civarında olduğunu düşünüyorum ben. Hem TL bazında hem dolar bazında hala daha maliyetlerin üzerinde endeks seviyeleri. Ama bu geri çekilme tabii maliyetlerine kadar en azından portföyleri, yani bu son 4-5 günde işlem günü olarak söylüyorum, alınan pozisyonları getirebilir. Neden alındı bu pozisyonlar? Açıkçası İran-İsrail gerilimini tabii çok piyasa öngörmüyordu. Yani hiçbirimizin gündeminde bu konu yoktu. Bunu konuşmuyorduk. Ne konuşuyorduk? Biz işte bayramdan sonra artık 3 Mayıs'a sayılı günler kalacak. 3 Mayıs'ta Standard & Poor's'un Türkiye'nin kredi notuyla ilgili değerlendirmesi var ve bir not artırım ihtimali oldukça yüksek. Arka arkaya gelen raporlar, yorumlar vardı. Mesela Wells Fargo'nun raporunu da burada konuşmuştuk. Dolar TL'de gelecek yıl 30'un altı rakamlar beklediğini söylüyordu. Credit Suisse'in, UniCredit'in, JP Morgan'ın ve Deutsche Bank'ın birkaç farklı kurumunda Türk lirası cinsi varlıklar, yani burada sadece borsa değil, liranın kendisi, tahvillerimiz, eurobondlar, Türk varlıkları ile ilgili çok olumlu görüşleri olduğunu görüyorduk. Bütün bunlar da hem tahvil tarafında hem hisse senedi tarafında bir para girişi yaratıyordu. Yabancı girişi olduğunu da gördük bu dönemde. Açıkçası bu jeopolitik stres dediğimiz konunun da ben daha fazla tırmanmadığı, çok ciddi bir karşılıklı sıcak çatışmaya dönüşmediği, son geride bıraktığımız 1-2 gündeki kadarıyla kaldığı bir senaryoda da buradaki para çıkışının çok derinleşmeyeceğini, alınan tüm pozisyonların kapatılmayacağını, hala 3 Mayıs'a yönelik beklentilerin piyasa üzerinde etkili olmaya devam edeceğini düşünüyorum. Yavaş yavaş birinci çeyrek finansallarına dair tahminler de artık fiyatlara girmeye başlayacaktır. Mayıs ayı itibariyle onları da takip edeceğiz. 30 Nisan'da başlayacak ilk çeyrek bilançoları. Ki daha dördüncü çeyrekler tamamlanmadı. Onları da görüyoruz. İşte enflasyon muhasebesinin etkilerini de büyük oranda görüyoruz. Bunlarla beraber de ben Borsa İstanbul'da hala orta uzun vadeli olumlu görünümün ve 11.500-12.000 lira işaret eden hedeflerin korunacağını düşünüyorum. Ama kısa vadede belli ki bu yakın coğrafyamızdaki stres bir baskı yaratacak, az önce söylediğim gibi.
BIST 100 endeks hedeflerinde tabii enflasyonist ortamın da etkisiyle hep bir yukarı revizyonları gördük daha önce de. Bayram öncesinde de birçok kurumdan gelen hedef yenilemelerini gördük.
Evet.
Sizce bu revizyonlar devam ediyor mu, edecek mi? Endeks bazında siz böyle bir revizyon öngörüyor musunuz? Potansiyel getiri hedefiniz nedir acaba?
Şimdi ortalama BIST 100 endeks hedefleri 11.400 civarında çok yatay bir görüntü sergilemeye başladı artık. Yani geçtiğimiz haftalarda sürekli olarak neredeyse her hafta bir 100'er puan artan, yani 10.000'den 11.000'e, 11.000'den 11.300-400'e gelen ortalama hedefler vardı. Ama son dönemde birkaç haftadır çok ciddi bir yataylaşma söz konusu. İşte bunun da temel sebebi bence analistlerin hem dördüncü çeyrek finansallarının tamamlanması, şirketler üzerinde enflasyon muhasebesinin karlar ve gelecek döneme dair nakit akımlarına dair nasıl bir etki yaratacağını tahmin edebilmek için bir verileri görmek istemesi. Ben ilk çeyrek sonuçlarının da bu kapsamda hala bekleneceğini düşünüyorum. Dolayısıyla da bence önümüzdeki 2-3 aylık periyotta çok ciddi yukarı yönlü revizyonlar görmeyeceğiz. Yani 11.500-12.000 bandı bir süre daha hani bizim önümüzdeki dönemde göreceğimiz en iyimser endeks hedefidir. Fakat 1,5 yıllık periyotta, yani 2025'in ikinci yarısı için 14-15 binlerin ben hala mümkün olduğunu da düşünüyorum. Bunu geçtiğimiz haftalarda yaptığımız yayınlarda hem fiyat kazanç oranları üzerinden hem de enflasyonu da yansıtarak şirket karlılıkları, karlılıklardaki reel büyümeyi, yani enflasyondan arındırılmış büyümeyi de öngörerek bu tahmini paylaşmıştık ama hani bunun netleşmesi, daha somut, daha inanabileceğimiz, güvenebileceğimiz bir tahmin haline gelebilmesi için bence ilk çeyrek sonuçlarını görmemiz gerekiyor. Dolayısıyla da Mayıs'ın sonu, Haziran ayına kadar bu konuda çok ciddi yukarı revizyonlar beklemiyorum. Önümüzdeki dönemin ajandasında ama önemli kritik başlıklar var. Onlar hedeflerde bir değişiklik olmasa bile BIST 100 endeksi üzerinde etkiler yaratabilir.
Teşekkür ediyoruz. Şöyle tabii bayram öncesi yaptığımız programlarda sık sık gündeme getiriyorduk. Bir testere piyasasının yaşandığını belirtiyordu analistlerimiz, siz dahil olmak üzere. Sizce testere piyasasının sona erdiğini zaten bayram öncesi programlarımızda belirtmiştiniz ama gerçekten sona erdiğini düşünüyor musunuz?
Evet.
Borsanın teknik görünümünü bu çerçevede nasıl görüyorsunuz?
Şimdi 2 aylık bir dönem boyunca zannediyorum 12 Şubat, 13 Şubat'tan başlamak üzere biz 9450-8700 bandında 2 aya yakın zaman geçirdik. Yani işte 12 Şubat dersek Mart ve Nisan'ın da işte ortasına geldik. Bu 2 aylık dönemde BIST 100 endeksi 8700-9450 bandında 3 kere 4 kere dalgalanmalar sergiledi. Testere piyasasından kastımız buydu. Çünkü yüksek yüzdelerde değişimler ama çok dar marja sıkışmış bir piyasa izledik. Fakat bayram öncesinde 9800'e kadar tırmanırken BIST 100 endeksi hem bu testere piyasasının direncini, yani 9450'yi yukarı yönlü kırdı, hem de bir sıkışma formasyonu oluşuyordu. Tepeler hep bir öncekinin altında kalıyordu. Önce 9450, ardından 9350, sonra 9250 şeklinde. Dolayısıyla aslında alçalan bir üçgen görünümü de vardı. Bu üçgeni de yukarı kırdık. Dolayısıyla bence artık o dönemki fiyatlama ortamı sona erdi. Yani o testere piyasası sona erdi. Bundan sonra BIST 100 endeksi tekrar o değerlere veya altına elbette geri dönebilir. Ama yeni bir dönemi artık fiyatlıyor oluruz. Yeni beklentiler, farklı bir hikaye, senaryoyu fiyatlıyor oluruz. O yüzden testere piyasası dediğimiz dönemi bence geride bıraktık. Ve yukarı yönlü kırarak geride bırakacağımızı o bölge içindeyken tahmin ediyorduk. Bu da gerçekleşti. Fakat yukarı yönlü kırdık ama uzaklaşamadık. 9800'e kadar gidebildik. Maalesef bu haftanın başlamasıyla beraber tekrar 9600'lere geri çekildik.
Bundan sonrasını izleyeceğiz elbette. 9450 artık önemli bir destek seviyesi olarak takip edilmeli.
9800'ün kırılmasıyla mı bir yükselişin daha da hızlanabileceğini öngörebiliriz, yoksa gene bu dar bantta bir hareket bekler misiniz?
Ben şimdi önümüzdeki süreçte yeni bir bant hareketi oluşacağını düşünmüyorum. Daha yönlü bir piyasa, daha bir trend gösteren bir piyasa olacağını tahmin ediyorum açıkçası. Evet. Kısa vadeli olarak az önce söylediğim gibi yani şu İran-İsrail geriliminin tam olarak nerelere kadar evrileceğini bir görmek elbette gerekiyor. Ama bu konu hariç baktığımda ben yukarı yönlü hareketin aslında devam etmesini bekliyorum. Bunu daha önce bayram öncesi yayınlarda da paylaşmıştım. 9800-850 bölgesi de tabii bu anlamda önemli bir direnç. Açıkçası bu İran-İsrail gerilimi olmasaydı ben bu hafta ya da önümüzdeki hafta için yani 3 Mayıs'tan önce 10.000 ve üstü endeks seviyeleri göreceğimizi de düşünüyordum. Ama olmadı. Yani işte piyasa böyle bir ortam. Hani her zaman izin vermiyor. Çok sürpriz gelişmeler olabiliyor. Şimdiki geri çekilmenin de ben 9450 desteğinin önemli olduğunu artık düşünüyorum ama yani 9250-9450 bölgesi diye bunu paylaşayım. O bölge üzerinde tutunduğumuz sürece ben iyimser beklentimden pek vazgeçmeyi düşünmem. Hem teknik açıdan hem temel açıdan. Ama 9250 altında tabii zaten bizi oraya getiren önemli ve yeni negatif gelişmeler yaşanmış demektir. Dolayısıyla da o zaman bu görüşleri tekrar güncelleriz. Zaten düzenli olarak Tacirler Yatırım YouTube kanalımızdaki yayınlarda güncel görüşlerimizi de paylaşıyoruz.
Tabii İran-İsrail gerilimi şu anda gündemimizin başlığında yer alıyor ama tabii bir de aslında geri planda birçok veri akışı da geliyor. Global piyasalar da bu çerçevede gelişiyor. Sizce haftanın ajandasında böyle küresel görünümü etkileyebilecek, bizi dikkat etmemiz gerektiğini düşündürecek veriler var mı?
Makro veriler açısından biraz daha sakin bir hafta. Geçtiğimiz hafta Amerika'da enflasyon açıklandı vesaire. Bunlar önemli verilerdi. Tabii yine yurt dışında büyüme odaklı veriler var. Büyüme ve tüketim odaklı veriler ve enflasyon odaklı veriler. İki ayrı çerçevede. Bunlar yine takip edilecek elbette. Fakat hani bu haftanın ajandasında bence bizim açımızdan baktığımızda bugün başlayacak olan, Amerika'da Washington'da başlayacak olan IMF Dünya Bankası bahar toplantıları var. Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek'le Merkez Bankası Başkanımız Sayın Fatih Karahan da oradalar. Oraya gidecekler. Orada hem çeşitli toplantılara katılacaklar, yatırımcılarla buluşacaklar, sunumları olacak, paneller olacak. Buralarda verilecek mesajlar, yatırımcıların Türkiye'ye olan ilgisi ve algısıyla ilgili burada yapılacak olan her paylaşım, Türkiye'nin yatırım tezinin, ekonomi tezinin orada tekrar anlatılması ve yabancıların bu konudaki yorumları bence bu hafta piyasaların gündemini biraz daha meşgul edecek. En azından merakla bekleyeceğimiz konular, yani nereden ne mesaj gelecek şeklinde bir şeyler duyacağımızı düşünüyoruz elbette. Yani makro verilerden ziyade ben bu haftanın ajandası biraz bunlarla şekillenecek diye düşünüyorum. Bir de tabii her soruya verdiğimiz bu dönemki cevapta İran-İsrail gerilimi. Yine orada ne olup bittiğini, Üçüncü tarafların, bölgedeki ülkelerin ya da bölge dışındaki diğer ülkelerin de bu sürece nasıl dahil olduğunu, ne mesajlar verdiğini de izleyeceğiz bu haftanın genelinde.
Son olarak da çok sayıda izleyicimizin de merak ettiğini düşündüğüm bir soru var. Enflasyon muhasebesi biliyorsunuz son dönem açıklanan bilançolarda, yıl sonu bilançolarında bayağı etkili olduğu gözüküyor. Size göre enflasyon muhasebesinin en çok etkilediğini gördüğünüz sektör hangisiydi ya da sektörler hangileriydi? Bundan sonra 2024 yılı bilançolarında da benzer etkileşimleri görebilir miyiz bu sektörlerde?
Şöyle, enflasyon muhasebesinin aslında doğrudan sektör açısından bir sektörü, sektördeki tüm şirketleri aynı yönde etkilediği gibi bir sonuç görmedik. Ama mesela nakit fazlası olan şirketler o nakitlerini enflasyonun üzerinde değerlendiremedikleri için enflasyona karşı reel bir kayıp yaşadılar. O yüzden nakit fazlası olan şirketler bu dönemde biraz daha olumsuz etkilendi. Bu her sektörde kimisinin fazlası, kimisinin eksiği olduğu için farklı etkiler yarattı. Yani sektörel bazda doğrudan şu sektörü şöyle etkiledi gibi bir sonuç çok söz konusu değil. Tabii hiç etkilemediği sektörler şöyle, enflasyon muhasebesinden muaf olan bankalar vesaire. Hani onlar zaten bu değerlendirmenin dışında. Şöyle de bir durum var. 2023 yılının son çeyreği itibariyle enflasyon muhasebesine geçildi ve geride kalan bütün hani 2022 son çeyrekten 2023 son çeyreğe kadarki tüm periyotların finansalları üzerinde bir düzeltme yapıldı. O yüzden bu düzeltmenin toplam etkisi 4. çeyrek bilançolarında çok daha belirgin, çok daha fazla bir şekilde hissedildi. Ama 2024 yılının, yani bu yılın ilk çeyrek sonuçları ve bundan sonraki çeyreklere dair açıklanacak finansallarda enflasyon muhasebesinin o önemli ve büyük boyutta etkisi artık yansıtılmış olduğu için giderek azalan bir etkiyle bilançolara yansıtılacak, finansal tablolara, gelir tablosu vesaire buralara yansıtılacak. Dolayısıyla da ben önümüzdeki dönemde enflasyon muhasebesinden dolayı finansallar üzerinde baskı gördüğümüz şirketler üzerindeki o baskının artık azalacağını, kademeli olarak azalacağını düşünüyorum. Bir analist olarak da değerleme yaparken bizim için de bu çok önemli. İşte ilk çeyrek sonuçlarında bunu göreceğiz. Ne kadar azaldı? Yani bu beklentimizi paylaşıyoruz. <laughs> Bunda ne kadar haklı çıktığımızı ya da yüzdesel ağırlığını, yani mesela 100 birim yansıdıysa son çeyrek sonuçlarında ilk çeyrekte bu 70 birime mi 30 birime mi düştü? Bunu görmemiz gerekiyor. Ne kadar az etki görürsek tabii sonraki çeyrekler için artık enflasyon muhasebesinin etkisi tamamen geride kalmıştır gözüyle bakabilir ve bundan sonraki dönemlere dair finansalları daha rahat tahmin edebilir. İşte indirgenmiş nakit akım analiziyle yaptığımız değerlemelerde bundan sonraki çeyrekler ya da yıllara ait finansallara dair, gelirlere dair tahminleri daha güvenilir bir şekilde yapabilir. Bugünkü değer hesabıyla bir hedef fiyat çıkartabiliriz. O açıdan işte endeks hedeflerindeki revizyonlara nasıl olacağına dair öngörümüzü de aslında aynı paralelde şekillendiriyoruz. Bu süreci takip edeceğiz. Bu da önümüzdeki birkaç ayı alacak açıkçası.
Teşekkür ederiz Serhan Bey. Tabii izleyicilerimiz gerçekten sizden çok faydalı bilgiler alıyor bu programda.
Teşekkür ederim.
Ben tabii şunu hatırlatmak istiyorum tüm izleyicilerimize. Yayınlarımızı beğendiğinizi biliyoruz. İzlenme sayılarımızdan bunları görebiliyoruz ama bunları rakamlara da aktarmak istiyoruz. Sizlerden beğeni bekliyoruz. Hem bu programımızı hem de diğer programlarımızı beğenmenizi önemli rica ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Haftaya tekrar görüşmek üzere.
Bol kazançlı bir hafta diliyoruz.
İyi haftalar herkese.